Silahlar tekrar gömülecek mi? YPG'ye mi verilecek?
Onlar bir şey taviz almadan bırakmazlar.
PKK'nın sonu geldiyse çok güzel olmuş.
Terör de biterse tabii ki çok iyi olur. Askerimiz ölmesin, polisimiz ölmesin.
Bu konuda memnun oluyorum eğer gerçekse. Çok sevindirici bir olay.
APO'yu çıkaracaklar. Serbest olduktan sonra 4 gün sonra PKK girip başımızı şarjörle kesilecek.
PKK terör örgütü kendini feshetti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu aşamaya gelmek için yapılan çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii ki herkes barış ister, kimse ölmesin ister ama bu sürecin daha transparan olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela silahlar bir kere bırakılmıştı, gömülmüştü daha doğrusu ve sonra yine her şey baştan başladı. Bu sefer nasıl olacak? Silahlar tekrar gömülecek mi? YPG'ye mi verilecek? Sadece isim değişikliği mi ya da bu teröristler ceza alacak mı? Bilmiyorum, şehit annelerini düşünüyorlar mı acaba? Yani bilmiyorum, çok zor bir soru, zor bir süreç ve kimsenin gönlünü kırmadan olması gerektiğini düşünüyorum.
Terör bitecekse güzel ama karşılığında onlar bir şey taviz almadan bırakmazlar. Ben böyle düşünüyorum. Mutlaka karşılığı var. Ama yani böyle demokratikleşme gibi karşılıklar olacaksa sorun değil. Ama ana dilde eğitim falan isteyeceklerse karşıyım.
PKK'nın sonu geldiyse çok güzel olmuş. Çok zor aşamaydı ama eğer başarabilirlerse çok güzel olur.
Tabii ki iyi bir şey. Terörü kimse istemez ülkede. Güllük gülistanlık yaşamak ister herkes bu ülkede. Hiçbir askerin polisin ölmesini hiç kimse istemez. Ama ırkçılık desen ülkemizde çok. Bugün geldiğimiz nokta bu yani. Böyle kimse işte sen AKP'lisin, sen CHP'lisin, bunlar CHP'li, bunlar MHP'li. İyi bir şey değil aslında. Kardeşlik, dostluk her zaman iyi bir şeydir. Siyaset nasıldır diyelim. Şimdi onlar birbirine giriyorlar ama perde arkasında da kardeş gibiler. Böyle birbirlerine sarılıyorlar, öpüyorlar ama biz burada birbirimizi yiyoruz. Sen MHP'lisin, ben CHP'liyim. Ya da ben Atatürkçüyüm, sen başka bir şeysin. Ama terör de biterse tabii ki çok iyi olur. Askerimiz ölmesin, polisimiz ölmesin. Biz bugün şuralarda serbest geziyorsak bunların %100'ü polisimizin ve askerimizin katkısı vardır bu ülkede yani. O yüzden tabii ki çok güzel bir şey. Ben sevindim yani. Güzel bir şey. Teşekkür ediyorum.
Ya bu konuda memnun oluyorum eğer gerçekse. Çok sevindirici bir olay. Eğer bakalım sözlerinde duracaklar mı? Eğer dururlarsa çok iyi olur hem Türkiye için ama durmazlarsa bu çalışmalar çok memnunum yani. Olumlu buluyorum, evet, çok olumlu. İnşallah böyle de olur, devam eder.
Bunları şu an için çıkartması, APO'yu çıkartacaklar. Serbest olduktan sonra 4 gün sonra PKK girip başımızı şarjörle kesilecek. Hiç iyi de bulmadım. Hiç hiç hiç. Ben de AK Partili değilim yani de.